Çekil, orayı çektin tamam.
Dolayı elektrik arızası yüzünden.
Ben Şıhlar köyünde tavukçuluk yapmaktayım ve mağduriyet yaşamaktayım. Bu elektrik kesintileri yüzünden 35 bin hayvanım telef oldu. Bu elektrik kesintisi yüzünden telef olan hayvanlarım ve biz çok zarara uğramış olduk. Hani 300-500 milyar zarardayız. Şimdi bu zararımızın karşılanmasını ya da bu elektrik kesintilerinin giderilmesini istiyoruz. Hani zararımızın karşılanmasını istiyoruz. Abi kesin 500, 400-500 arası bir zararımız var ya. 42 bin hayvanım vardı. Telef olan hayvanım 35 bindir.
Kaç gün vardı kesimlerine?
Kesimine bir hafta falan vardı. Arefe günü olduğu için yetkililer de hiç kimse de ilgilenmedi.
Abi ne abi?
Elektrik kesintisinden dolayı FEDAŞ'ı aradık. Gereken yetkililer gelmediği için, elektrik zamanında olmadığı için benim elektrik gidip gelen elektrikten dolayı jeneratörüm yandı. Jeneratörüm yandığı için hani elektrik içeriye geçmedi. İçeriye geçmediği için hayvanlar sıcakta hepsi telef oldu.
Havalandırma mı çalışmadı abi?
Havalandırma çalışmadı. Havalandırma çalışmadığı için gerekli önlemleri biz de aldık ama gereken elektrikçi geç geldiği için hep bütün hayvanlarımız telef oldu. FEDAŞ'a ulaşıyoruz. Bize gelecek yetkililer gelecek, halledecek diyor ama hiç kimse de gelip bir halleden bir şey olmadı. Yapmadılar yani. Abi bizim tek amacımız zaten para kazanmak, işte evimize bir ekmek götürmek. Biz onu da yapamadığımız için hani ne yapacağımızı da bilmiyoruz bu saatten sonra. Gereken yerlere müracaat edeceğiz artık ne olursa. Sıcakların büyük bir etkisi var. Zaten sıcaklar olmasaydı bu kadar hayvanımız telef olmazdı.
Havalandırmalar çalışmadı.
Havalandırmalar çalışmadı. Elektrik zamanında gelmedi. Zamanında gelseydi zaten böyle bir şey, bir durum yaşanmayacaktı.
Çiftliğin yer.
Sana attığım resimleri o ölmüşleri yok. Hepsini yüklersen zaten ben.